Gittiğin akşam eve geldiğimde kapıya biraz sert davranmışım. Gözüm kararmış, anahtarı bulamamışım. Anahtarı bulsam kapıyı bulamamışım. Tekmelemişim durmadan, yumruklamışım. Kolu düşmüş kapının, canı yanmış. Elim acımış. Çökmüşüm sonra kapıya, sırtımı yaslayıp. Ağlamışım, bağırmışım, sızlamışım. İçeride olsan açardın. İçeride olsan açardın. Karşı kapıda beliren bir kadın yerine sen alırdın içeri. O kadın neyin var diyeceğine sen nasıl geçti derdin. Kahveyi sen yapardın, canımı sen yakardın. Sonra ben kendimi onunla sevişirken bulmazdım. Hadi ağla da avuçlarıma, ellerimi yıkayayım.